Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere kenarında cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın Kur'an kursuna gitmeden önceki son görüntüleri ortaya çıktı. Narin'in güvenlik kameralarına 21 Ağustos'ta saat 14.02'de yürüyerek yaklaşık 2,5 dakika sonra ise koşarak girdiği görülüyor. Merkez Bağlar ilçesi Tavşantepe Mahallesi'nde 21 Ağustos'ta kaybolan ve 19 gün sonra 8 Eylül'de Eğer Tutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran cinayetiyle ilgili tutuklu 4 sanık hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma tamamlandı. Tutuklu sanıklar anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hazırlanan iddianamenin kabul edildiği Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tensip zaptı hazırlanırken Narin'le ilgili bir görüntü de dava dosyasına girdi. Canice katledilen Narin Güran'ın Kur'an kursuna gitmeden önceki son görüntüleri de delil olarak dava dosyasında yerini aldı. Olayla ilgili ilk duruşma ise 7 Kasım'da görülecek.